Ben şuradan hemen akışta açayım.
Alıyorum.
Al.
Aldım. Canım
Gelin artık.
Oh yarım
Gelin artık. Merhaba, hoş geldin. Selam. Selam, selam, selam. Herkes selam yazıyor. Hepiniz merhaba, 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 merhaba. Merhaba, merhaba, <laughs> merhaba. Selam, selam. Selam, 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 selam. Hepinize selam.
Salam.
Aa, abla efendim. Abla erkekler misin? Hayır, kimseye erkek demeyeceğim arkadaşlar. Sadece bir tane fanıma sözüm vardı. Onu ekleyeceğim. Onun haricinde hiç kimseye eklemeyeceğim. Yoksa kavga çıkıyor gerçekten. Sana pam söyleyebilirim. Nasıl yani? Ne istersin?
Nasıl ya?
Beyin eftaller. Evet, beyin yayın ama. Selam, hoş geldin Eda. Ama bu haksızlık. Haksızlık değil ya. Şimdi benim bir tane fanıma sözüm var. Onun da yani adı bile Eftal yani. Bir de bayağı büyük fanım. Eskiden beri tanıdığım bir fanım. Sadece ona sözüm var. O yeni PKX'ye başladı. Eskiden sadece kanalımı izliyordu. Aa, PKX'de sen Erol senin adın eskiden PKX Hanım değil miydi? Abla soru cevap. Tamam, soru sorabilirsiniz. Cevaplarım tabii ki. İsmimi okur musun? Kaan Kenar selam. Abla soru cevap tamam, sorabilirsiniz. Soruları istediğiniz gibi sorun. Ama benim de adım da oyun defter. Ya hayır, benim eskiden beri tanıdığım takipçim. Yani mesela seni ilk defa gördüm ama o benim eskiden beri tanıdığım takipçim. Abla en sevdiğin renk?
Dedim.
En sevdiğim renk pembe, mor. Her rengi severim arkadaşlar ben. Abla sana pans verebilirim. Gerçekten mi? Gerçekten vermeyeceksen arkadaşlıktan çıkartırım. Çünkü bazıları sırf arkadaş olmak için şey yapıyorlar. Tamam, bir kere ekleyeceğim, eğer vermezsen gerçekten arkadaşlıktan çıkaracağım. Çünkü bazıları gerçekten sadece arkadaş olmak için sana özel pet vereceğim diyorlar. Adın kodun ne? Kaç tane evin var? Göstereyim evlerimi size birazdan, bekleyin. Çıkmam lazım abla. Tamam, görüşürüz. Miba hoş geldin. Abla bir şey diyebilir miyim de. Arkadaşlar abla peki o adın oyunda Eftalya olmasaydı ne koyardın? Eğer adımı Eftalya koymasaydım hiç bilmiyorum.
Dedim.
Düşüneyim be. Abla senin kanalına uzun bir süre bakmamışım. En son iki, evet 7 kaldım. Şimdi arkadaşlar bir dakika durun. Eğer Eftalya koymasaydım galiba gerçek adımı kullanırdım.
Evet. Gerçek adımı kullanırdım o zaman galiba. Ama insanlar beni Eftalya diye tanısın istiyorum yani. Abla sana ihtifa etse ne derdin? Ay ne diyeyim, şaşırırdım arkadaşlar. <laughs> Ne dememi istiyor? Ne dememi bekliyorsunuz? Tövbe yarabbim. Abla beni mod yapar mısın? Moderatör nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir saat sonra aktif olacağım. Peki sen bilirsin. Ama ben bir saat kalmayabilirim. Seni çok seviyorum. Teşekkürler. Bu arada ben evlerimi gösterecektim. Çok hızlı artıyorsun. Evet, inşallah artık 8K sonra da 10K alıyoruz. Arkadaşlar benim çok evlerim yok böyle gördüğünüz gibi. Ama benim son günlerdeki favori evim şu. Hatta size şu evi gezdireyim. Sağ ol, rica ederim. Bir süper gücün olsaydı ne olurdu? Ben muhtemelen sürekli zayıf kalmak isterdim ya. Abla kreatör nasıl olunuyor? Başvuru yapar. Başvuru yapman gerek. Evimi gezdireyim size. Abla sence ev turu videosu gelir mi? Gelebilir. Hatta şu anda ben size evimi gezdireyim. Maya da oyuna devam etme. Abla hastanede geldi. Bir dakika. Şimdiki göstereyim şöyle işte giriş böyle. Bu arada son günlerde favori evim bu. Çok tatlı. Ben yeni aldım bu evi. Burayı böyle video çekme odası gibi bir şey yaptım. Sonra geldim. Hoş geldin. Şurayı böyle depo yaptım. Herkes şaşırıyor burayı ne yaptı diye. Ben böyle depo yaptım burayı arkadaşlar. Ay. Şöyle koridorumuz var. Selamünaleyküm kızlar. Selam. Eftalya ismini neden koydun? Eftalya isminin anlamını biliyor musun? Evet, Eftalya isminin anlamını biliyorum. Arkadaşlar şimdi ben eskiden burasını daha tam şey yapamadım ama bilmiyorum nasıl düzenlesem. Eftalya ismi... Ay evet, bir elmasım var. Abla neden sesin çok güzel, teşekkür ederim. Şimdi Eftalya isminin gerçek anlamı normalde bir çiçekmiş. Ben seni oturduğumu biliyorum canım. Nerede oturuyorum? Nerede oturuyorum? Hayırdır? Neyse işte. Eftalya anlamı, isminin anlamı normal çiçekmiş ama ben Eftalya ismini çok seviyordum ve ben deniz kızı sanıyordum. Ay pardon. Yani gerçek anlamı aslında İstanbul'da oturmuyorum bu arada. Gerçek anlamı, Eftalya'nın gerçek anlamı deniz kızıymış ve ben bu Eftalya'yı çiçek sanıyordum. Çiçek sanıyordum. O yüzden ben de çiçek olurum. Çiçek bir Eftalya'yım arkadaşlar. Ben deniz kızı Eftalya değilim. Ben çiçek Eftalya'yım. Bu arada evim de şöyle. Şu köşeyi tekrardan yaptım. Diğer evimde de vardı. Abla bir yıldır sana aboneyim. Benim bir yıldır kanalım yok canım.
Bakın şurada neydi o? Burasını fotoğraf odası yaptım. Fotoğraf çekiliyorum. Çiçek Eftalya ya teşekkür ederim. Hülya Avon. Sonra abla hangi şehirde yaşıyorsun söylemek istemiyorum. Sadece şunu söyleyeyim. Neydi onun adı? Karadenizliyim arkadaşlar ama Karadeniz'de yaşamıyorum. Ama arada sırada genelde gidiyorum. Ben İzmir. Ben geldim Toca Life Eros. Hoş geldin. Burayı banyo yaptım. Benim çok böyle banyo yapmam arkadaşlar. Yani banyo yerim çok olmaz. Abla Güneş Çevik diye bir kuzenin var mı? Güneş diye bir tanıdığım bile yok. Merhaba aşkım, hoş geldin. Burasını moda oyunu oynuyorum. Arada sırada kendi kendime neden diye sormayın. Ay. Ay. Abla gri kediye ne verirsin? Bir dakika, bir şey oldu şurada. Ha. Kanal açtıktan birkaç ay sonra senin kanalını gördüm ve sonra eski hesabından fotoğraf çekilmişsin. Sonra senin bana hesabıma bir şeyler oldu. Sonra ben... Aha evet sen beni bayağıdır tanıyorsun Emine, biliyorum. Yani Mina, senin oyundaki adın Mina. Bal Eftalya ya teşekkürler. Abla samimiliğin şaka mıdır? Teşekkür ederim. Abla ismi okur musun? Buğlem Karadağ. Seviyen kaç? 18. Bu hesabımı yeni açtım arkadaşlar. Ya yakında admini dövmeye gideceğim oğlum. Kaç aydır bekliyorum ya. 3 haftadır bir mail bekliyorum. Sonunda geldi o mail. Ama şimdi beni kreatör yapmıyor. Petlerini gösterir misin? Tamam göstereyim. Abla Allah sana iltifat etse ne derdin? Ya ne diyeyim arkadaşlar, çok şaşırırdım. Yani ne yapmamı bekliyorsunuz? Galiba şaşırmaktan geberirdim. Abla gri kediye ne verirsin? Abla sushi der misin? Sushi, sushicim. Evet. Devam edebiliriz. Selamun aleyküm. Hoş geldin benim canım üyem. İlk üyem gelmiş. Abla gel. Sonra ben geldim ablam. Hoş geldin. Benim ilk üyem. 2019 köpeğine ne verirsin? 2019 köpeğine Tobias ve neydi onun adı? Boto verebilirim. Bilerek sesini inceltme. Yani bilmiyorum, ben sesimi inceltmiyorum arkadaşlar.
Hastayım.
Hoş bulduk ablam. Hoş gel. Evet hoş geldin dedim zaten az önce.
Ben de hastayım.
Selam, hoş geldin. Geç kaldım ya ben. Yok ya boş ver, yeni açtım yayını. Aynen aynen oğlum. Yani şimdi nasıl konuştuğumu ne yapmamı bekliyorsunuz? Abla Yomi yerine verirsin. Ay ben Yomi çok istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben
Eftalya olmanın verdiği gurur diyorum. Teşekkürler ya. Bu sürekli hasret. Sürekli bana yorum yapıp. Aynen 6 dakika önce açtım. Yaş kaç? 13.
Lan ses Milena ya Milena ile aramızı düzelttik bu arada. Geçen gün konuştuk mu? Yani Milena ile şu anda yani Eftalya ile aramız düzeldi şu an. Allah sesin çok güzel, teşekkürler. Oha, LGS öğrencisi misin? Yani ben bir yıl geç başladığım için şu an 7. sınıfım. Özel versen olur mu? Aa, özel veremem arkadaşlar. Yani o kadar da özel değil. Abla seni seviyorum ya. Teşekkürler. Hasret tam okuyamadım yorumunu. LGS kaç? 8. sınıf. 139 F sohbetim var abla. Teşekkürler. Evet, 139 tane. Yorumlarım okunmuyor. Okuyorum ya. Hepinizinki nasıl okumaya çalışayım? Okuyamıyorum. Beni tanıdın mı Güneş? LGS'ye girmedim daha, 7. sınıfım. Bir yıl geç başladım diyorum. Bir şey değil demiş. Selam, hoş geldin Daniela. Bu evimi çok seviyorum. Aşkım beni hatırladın mı? Evet. En sevdiğim petim ne biliyor musunuz? Gözlüklü panda olabilir. Aşırı seviyorum son günlerde ya. Slay Admin'em çok seviyorum. Abla benden bir yaş büyüksün. Ev turu gelsin. Tamam, ben az önce gezdirdim ama senin hatırına tekrar gezdiriyorum. Oha, velet 7. sınıf ne? Bir yıl geç başladım. Yani istemiyorsan gidebilirsin yayından. Ne yapabilirim? Seni mi bekleyeyim yani? Gidip ağlayayım mı? Sağ ol aşkım, rica ederim. Mutfağımı böyle yaptım. Beni neden yazdım okumuyorsun abla? Hepinizinkini okuyamıyorum. Bir dakika, ay şurası merdivenmiş. Ben şuraları gezdirmedim size. Yarın 25 TL alacağım. Oha, hoş geldin aramıza. Aynen ağlıyorum var ya şimdi sen bana velet dediğin için gidip ağlayacağım. Bağıra bağıra ağlayacağım hem de. Neymiş, sesimi inceltiyormuşum. Hello Kitty adı, evet. Beni tanıdın mı Güneş? Senin neydi onun adı yani tanıyamadım, bilmiyorum. Utanmış yine. Size yazmayayım kreatör olmak için maalesef. Kreatör olursam tüm özel petlerimin adını size yazmayayım koyacağım. Çünkü beni kreatör yaparsa artık bir zahmet. Yatağın çok güzel, teşekkürler. Yarım saat uğraşmış yapmak için. Ay takıldım şuraya. Heh. Burasını fotoğraf odası yaptım. Makyaj yeri de var, evet. Özel oda, evet. Şimdi sonra işte yatağım falan var. Buralara belki bir şeyler eklerim ve ben şu kenarı çok seviyorum. Bu kenar benim favorim. Yayın var, evet.
Sonra böyle burası da böyle giyinme odası yaptım. Ama şurası çok boş kalmış. Ben de koltuk tıktım. Sonra bence televizyon koy. Televizyon mu koysam? Nereye koyayım? Aa, benim hiç televizyonum yok mu? Aşağıda vardı sanki televizyonum. Bir kenarına. Abla efendim. Yo, 10 yaşındayım, sizin gibi veletlerle uğraşmıyorum. Tamam git yani, 16 yaşındaysan bu yayınlarda ne işin var? Aa, Güneş Çeviker miydi senin eski adın? Ya of, boş verin ya. Selam, hoş geldin. Yatağın olduğu yerdeki televizyon güzel olur. Bakayım. Bekle. Hemen bakalım. Milena ile hala küs müsünüz? Hayır, barıştık arkadaşlar. Aramızı düzelttik. Nereye koyayım ki? Ben geldim. Hoş geldin. Büşra Düzen ağlıyor şu an. <laughs> Aynen. Şöyle ama böyle şuraya yana koymayayım bence ya. Şuraya koyabilirim ama. Canlı yayını beğenin. Şu merdiven üstü. Şuraya mı? Ama bence buraya olmazdı. Bak şuraya olabilir şöyle. Sanki buraya daha çok olur ya da buraya da mı olmaz? Abla sana gelen linçlere ne tepki veriyorsun? Bir dakika, ilk başta şu soruya cevap vereyim Kedila. Yani not real mi? Bir dakika şu soruya cevap vereyim. Linçlere birazcık slay bir şekilde tepki veriyorum. Yani mesela gidip abidik gubidik cevaplar da verebiliyorum. Bazen çok sinirleniyorum. Ama linçler çok da umurumda değil arkadaşlar. Tamam şimdi ben şu masa şöyle düzlesem, şuraya da şey koysam, bir dakika hemen bir düzlemeye çalışacağım. Ay düzlen. Nerede o odam? Heh. Şimdi şunu şöyle koyalım. Bunu böyle koyalım. Bunu da böyle koyacağız. Bir dakika ama şunu Büşra şu an osura osura ağlıyor. Evet. Gerçekten şu anda galiba neymiş sesimi inceltiyormuşum. Neymiş 7. sınıfmışım. Neymiş 13 yaşındaymışım. Neymiş veletmişim. Oğlum ne yapayım ya? Abla en sevdiğim avatar. Ben kendi avatarlarımı çok seviyorum. Hangisini seveceğimi bilmiyorum yani. Çok kararsız kalıyorum o konuda. Sürekli birisini kullanıyorum. Şöyle şuraya koysam nasıl? Ya da şunu kaldıralım. Şu koyu temaya uysun. Şöyle şuraya koyalım. Bence oldu. Küstüm. Niye küstüm Allah Allah ya. Bir sürü kişi var. Hepinizinkini okumaya çalışıyorum. Okuyamıyorum. Abla bulduruma girer misin? Girmeye çalışırım. Evet oldu bence de. Şimdi şuraya bir de şöyle hani şöyle yağmur temalı ya. Şunu şöyle şuraya nasıl koyabilirim? Böyle çevir. Tamam oldu. Bence gayet güzel oldu.
Ay, kız haklı susun ya. Evet haklıyım. Ben her zaman haklıyım. Oldu bence ya. Nasılsın minnoş? İyiyim teşekkürler. Sen nasılsın? Büşra istenmiyorsun. Git şimdi git ağla TMM. Kendisi 16 yaşındaymış bu arada. Güya kendisi 16 yaşındaymış. Bilmiyorum. Efendim?
Misafirlerimiz aramız kötü ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika abi. Kapıyı kapatayım. Misafirler, misafir misafir sevmez derler ya.
Hayır.
Tuğçe'nin kız arkadaşları geldi Adana'dan yoldan geçerken.
Bir dakika.
Kızlar seri mutsuz. Birazdan havalarını boğazlayabilirler yani. Vallahi yapacak bir şey yok. Evet, bayağı kötü oldu vallahi.
Ya ne zaman giderler sence?
Kızlar Tuğçe'yi boğacaklar. Yani inşallah son vakitleri giderler diye umut ediyoruz. Siz ne yaptınız abi?
İnşallah artık.
Zeynep. Ya ikisi de aynı şekilde şu kız çocuklar haklı yani bir şey de diyemiyorsun. Onlar da öyle bir orantısı geldi ki. Normalde evimize hiç misafir gelmez. Onlar da Adana'dan dönerken aradılar. Tuğçe daha hasbelkader yemekten kalktık işte falan dedi. O zaman sana kahveye gelelim dediler, geçmiş olsun. Kızların nasibi ya. İkisi de yanımızda abi, korkma. Hiç korkma. Hala buradalar. Bugün göndermeyeceğiz. Kafanız rahat etsin. <laughs> Yok abi, canınızın sağlığı. Yarın görüşürüz zaten ya. Annem yarın dikti bizi oraya geliyoruz. Hadi görüşürüz abi, sağ ol.
Of gitsinler artık.
Minnoşlar.
Ay. Bir şey diyeceğim. Yayındayım şu an. Canlı yayındayım. Sabahtan beri seni dinliyorlar. Serhat abi. <laughs> Sabahtan beri seni dinliyorlar. Neyse seninle video çekecektik zaten. Merhaba diyebilirsin. Bak üyem kedi lağım ya ben bu benim üyem. <laughs>
Şaşkın. Üyelerime video çekiyorum zaten.
Serhat abi senin sesini duyacaklardı zaten. Senin sesini. Ne? Ne? <laughs> Hayır zaten biliyorlar.
Arkadaş.
EFTALYA'nın annem benim için her şeyim ya yerim. Bu arada az önce gelen selam eniştem de halamın eşi. Şu an biz de onlardayız.
O da ablamın üyesi.
Onlarda kalacağız. Sesini kimden aldığın belli oldu pik mi? <laughs> Oğlum bu kaç yaşında Allah rızası için ya. Max 11 yani gelmiş yayınımda şey yapıyor. Kendince laf ediyor.
Ağlıyor şu an.
İsteğimi Lara Team Eftalya. Sana söz vermiştim. Evet, ben sana söz vermiştim. Sana tek atacağım. Baban zannettik. Aynen sabahtan beri babam baban <laughs> diyorsunuz. Oropu. Okey. Evet ya, 5 yaşında gerçekten yani gidip ağlayacağım şimdi, anlatamam.
Annesinin telini almış abisine, 10 yaşındaki yeni alfabe öğrenen abisine.
Aynen. Moderatör ki moderatörüm yok. Eftalya en sevdiğim kreatör. Daha o kreatör olmadım.
Arkadaşlar kamera indir.
Aynen Max 8 abi senin fotolarını öldürüyor. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Max 5 gidiyor abisine, 10 yaşındaki abisine yeni Türkçe öğretmeniyle kaynaşan abisine.
Aynen. Eftalya en sevdiğim kreatör, umarım olacağız.
Allah izin verirse.
Moderatör muhtemelen yani üyelerimi de kaç tane moderatör seçme hakkımız var?
Biri mi?
Kaç tane moderatör seçme hakkımız var? Bana ne kreatörsün. Eftal olmak çok güzel duygu. Teşekkürler. Büşra ne yaşıyor? Ben de bilmiyorum. Hayat yaşıyor galiba. Ne yapıyor bilmiyorum. Dilara 504. İlk başta ben numarayı yazayım da unutuyorum yoksa. Evde misafir var bu arada şu anda. Ay. Ay iki tane A vardı. Büşra boş yapma. Boş verin. Yani dinlemiyorum, duymuyorum, bilmiyorum. 5 yaşında. Kabul ettim. Sadece bunu kabul edecektim arkadaşlar. Sözüm var. Diyeceğim no teşekkürler. D yazıyor abla. Anlamadım da. Allah'ım kız hediye vereceğim. Birazdan verirsin. Dilara yap. Yok, kabul etti zaten. Yani şey o bana atmıştı, kabul ettim zaten. Karşıma keşfetten çıktın, lütfen oku, okudum. Abla abla benimkini de kabul eder misin? Arkadaşlar şu an gerçekten yani yoksa çok, eğer birisininkini kabul edersem çok fazla yani şey okudum. Okey. Şey ne zaman online olacağım bilmiyorum, ne zaman online olurum ya. Genelde günlerde okey. Okey Büşra. Şimdi gidip ağlayabilirsin yani burada laf yedin diye. Slay adminem. Slay. Okey. Tamam hadi git ağla. Abla benimkini de kabul eder misin? Kimseninkini kabul edemeyeceğim arkadaşlar. 5 yaşında galiba. Ağlıyor gerçekten. Yani tek dikkatimi çeken şey bir elmas. Abla istersen beni moderatör yap. Moderatör yapmaya çalışırım. Ya oğlum sen kaç yaşındasın? Ha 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 ha. Hı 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 ha ha sıcı sıcı. Oğlum bu ne? Snap'imi söylemeyeceğim arkadaşlar. Snap'imi söylersem çünkü şey yapabilirler. Ağla Büşra. Gülüyor oğlum, ha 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 diye gülme mi olur? 5 yaşında gerçekten ya. Neyse hiç umursamıyoruz. Random ha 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 diye random mu olur?
Ha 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 kusurma ise. <laughs> Ağla Büşra. Evet. Bir tık ağlayacak. Türkçe hocası gruptan ayrıldı aynen. Oldu, engellemeye çalış. Oğlum bir şey diyeyim, ben de niye yayınlarda hiç kimseye tıklanmıyor? Ben yayınlarda hiç kimseye tıklamıyorum. Ayarlar desek neye çıkıyor? Çıkmıyor o da. Türkçe hocası <laughs> tebrik gönderdi. Büşra random atmayı. Aynen random öyle atılmaz canım. Büşra'nın sözleri max 5 yaşında. Aynen. Abla beni moderatör yap. Moderatör nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Basamıyorum üstünüze. Basıyorum basıyorum bir şey gelmiyor. Ha ha ha. Oğlum 5 yaşında. Ya gerçekten 5 yaşında.
Boş boş tuşlara bas.
Aynen. Gerçekten diyorum. Yani gidip ağlamamı bekliyor. Ha tamam. Ya ben size bir moderatör yapmaya çalışacağım ama bakın üstünüze basınca hiçbir şey olmuyor. Bu arada evde misafir var. Tam normalde yani halamlara geldiğimde asla misafir gelmez, tamam mı? Ve ilk defa biz bunların evine geldik. Yatıya kalacağız ve şu anda misafir geldi. Evet dedi. Yani arkadaşlar gerçekten istediği kadar rahatsız edebilir. Umursamayın. Abla Melek Şimşek ve ne verirsin bilmiyorum. Abla bu sana ay teşekkür ederim. Şu annesinin karnında 20 yaşında doğmuş aynen. Ama bak rastgele yorumlara giriyorsun. Videondan istediğin kişiyi arıyorsun ve yorum yapmasını istiyorsun. Nasıl yani? Anlamadım. Rastgele yorumlara. Şimdi yorumlara nasıl gireceğim ki ben? Büşra 2 artı 3 cevap 0. <laughs> Sen cümle bitmeden nokta koymayı öğren. Oh my god, nasıl? Yorumlara nokta koymam mı gerekiyor? Büşra 7 yaşında değilse Arap'ım. Evet. Bir dakika şimdi. Ben bir şey yapmayı deneyeceğim. Şimdi bir dakika birinizi şey yapmaya çalışacağım. Şimdi bir dakika birinizi şey yapmaya çalışacağım.
Ya sakin.
Kedullahım ya ben, sen artık bir moderatörsün.
Büşra sakin, kimse seni linçlemiyor.
Aynen.
Anne, telefonu annene götür.
Büşra PP'lere bak veletler gerizekalı. Bir kişiyi daha moderatör seçeceğim. Az önce bir tane birisi vardı. Ona moderatör yapacağım. Onu eğer yazarsa.
Uy, Büşra Max 7 aynen.
Büşra sakin, annen telefonla götürür müsün?
Aynen. Annenin telefonunu götürür müsün lütfen?
Annem lütfen sakin ol.
Sakin ol.
Annem bir ödevin var mı diye.
Büşra'nın profili. Yılbaşı kedi giymiş kedi. Aynen. Profilini al ve git lütfen. Arkadaşlar arada sırada moderatörlerimi değiştireceğim. Büşra'yı engelledim. Oh çok şükür ya Rabbi. Kurtulduk arkadaşlar. Çok şükür, çok şükür, çok şükür. Kedullahım ya bana dua edin. Ben nasıl banlayacağımı bilmiyordum. Çok şükür banladı. 24 saat engelledim. Çok şükür. Arkadaşlar Kedullahım ya bana dua edin lütfen. Çok şükür.
Ne diyor?
Arkadaşlar bir dakika. Son bir kişi daha yapma hakkım var. O da bir tane kız vardı. Onu yapacaktım ama. Aha My Eda seni yapabilirim. My Eda da benim bayağıdır şey takipçim. Suni yapayım şimdilik. Geri değiştiririm. Aynen. Annenin telefonunu götürür müsün lütfen? Sakin ol. Sakin ol.
Annem bir
Suni nerede Suni? Suni'nin yazdığı bir tane yorum alıyorum.
Profili yılbaşı kedi giymiş kedi.
Aynen. Profilini al ve git lütfen. Evet, Suni'yi yaptım. Arkadaşlar arada sırada değiştireceğim. Arada sırada değiştireceğim arkadaşlar. Şu anda hakkım bitti. Like atın. Evet like atın lan. Aa, 46 kişi var zaten. Kişi de like atmış.
Neyse.
Bakın Kertenkele 31 izlemem gerekiyor ama EFTALYAX'de canlı yapayım, yayın yapıyor. Of öperim size. Deprem mi oluyor? Oğlum yok ya, bizde sallanmıyor.
Acaba yerimizi mi verdiler? Arkadaşlar olsun sakin.
Ben yaklaşık 3 yıldır benim kanalım yok arkadaşlar. Sallamayın lütfen.
Bakın.
İzmir'de mi oluyor? Geçmiş olsun İzmir'de yaşayanlar. Bizde olmuyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. İyi misiniz? İzmir'de yaşayanlar iyi misiniz? İyi misiniz? V yapıyor musun? Hayır. Bizde 5.8 oldu. İyi misin Jennov? Abla bu sana teşekkürler Mayeda. Arada sırada şeyleri değiştireceğim. İyi değiliz. İyi misiniz? Bir şey diyeceğim. Ne oldu?
Sakin arkadaşlar.
Aa, benim şarjım bitiyor. Bir dakika.
Arkadaşlar 30 saniye.
Çok şükür yarabbim şarjı taktık. Çok kötü sallandı, geçmiş olsun. Ceren'e selam söyle. Ceren sana selamları var.
Aleykümselam arkadaşlar.
Ceno evet geçmiş olsun. Ceren. Ceren. Gel be. Sallanmadım ben. Bilmiyorum valla bizde de sallanmadı. Ben İzmir'de yaşamıyorum ama. Bir dakika. Niye gözükmüyor? Ay yorumlarınız gözükmüyor. Arkadaşlar yorumlarınız gözükmüyor. Ben bir yayını kapatıp açıp geliyorum. Tamam, bir hemen açacağım.
Geçmiş olsun aleykümselam.
Hemen bir kapatıp geri açacağım. Okey.
Zeynep bitirdin mi?